Bir vadi, tüm beklentileri aşan, konforu yeniden tanımlayan, ayrıcalıkları normalleştiren, prestije yepyeni bir boyut kazandıran, her beğeniye uygun büyüklükte konutları, Belgrad Ormanı'nı kucaklayan mimarisi, merkezi konumu ve dünyayı ayağınıza getiren alışveriş caddesiyle masalsı bir yaşamı en gerçekçi haliyle resmeden, İstanbul'u kendine hayran bırakan. Bir vadi, İstanbul'a, İstanbul'dan fazlasını sunan. 1+1'den 5+1'e 142 konut, 202 rezidans, 7 müstakil triplex villa ve 13 ticari ünite. Her biri doğaya göz kırpan pencereler, prestije açılan kapılar, geniş salonlar, yepyeni arkadaşlıklarla keyiflenen sosyal alanlar. Dünyanın modasını beğeninize sunan mağazalar ve sonu gelmeyen ayrıcalıklar. Tüm beklentilerinizi fazlasıyla karşılayan bir vadi. İnvest Vadi, İstanbul'dan fazlası. 1+1'den 5+1'e teraslı ve bahçe kullanımlı modernizmi doğayla buluşturan daireler. Maksimum 8 kat yüksekliğe sahip yatay mimari anlayışıyla inşa edilmiş eşsiz bir yaşam. Otel konforunda rezidanslar, penthouse daireler ve 550 metrekareden başlayan triplex villalardan oluşan butik bir dünya. Şimdiye kadar görülen ve yaşananlardan çok daha fazlası. Hemen karşınızda tertemiz suyuyla içinizi ferahlatan bir dere. Tam arkanızda eşsiz Belgrad Ormanı. İnvest Vadi'de aldığınız her nefes hayattan çok daha fazlası. İnvest Vadi'den Maslak Büyükdere Caddesi hattına 10 dakikada, İstanbul Havalimanı'na 20 dakikada ulaşabiliyorsunuz. Levent, Beşiktaş, Mecidiyeköy gibi merkezlerse 15 dakikalık bir mesafede sizi bekliyor. İnvest Vadi'de her şey fazlasıyla gerçek, konumu hayallerinizden fazlası. İnvest Vadi'de sadece ayrıcalık değil, spor da en büyük gerçeğiniz. Sırtınızı dayadığınız Belgrad Ormanı'na göz süzen koşu ve yürüyüş alanlarında aldığınız her nefes size ve ailenize sağlıklı yıllar olarak geri dönüyor. Dünyanın en ünlü markalarına ev sahipliği yapan hemen yanı başınızdaki alışveriş merkezi şıklığınıza şıklık katmak için sizleri bekliyor. Mağazaları, eğlence mekanları, kafe ve restoranlarıyla hayata keyif katan İstanbul'un en gözde alışveriş merkezine iki adım uzaklıktaki İnvest Vadi, İstanbul'un en şık ve en büyük alışveriş caddesiyle tüm sakinlerine dünyadan fazlasını sunuyor. İnvest Vadi, fazlasıyla gerçek, vadisiyle masalsı.